Türkiye'de kripto parayla alakalı olarak uzun yıllardan beri üzerine çalışılan o düzenleme hayata geçirilmek üzere. Şimdi nasıl bir düzenleme olacak, neler planlanıyor? İşte tüm bunları konuşmak üzere e, Bahçeşehir Üniversitesi öğretim üyesi Bora Erdamar şu an bizle beraber. Hemen kendisine merhaba diyelim. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Bora Bey, iyi akşamlar dilerim.
Çok sağ olun. Şimdi tabii tüm dünyada tartışılmaya devam ediliyor bir regülasyon meselesi. Regülasyon gerekliliği tabii bir yandan da kaçınılmaz bir durumda. Hem tabii yatırımcının korunması adına hem de diğer taraftan da piyasa şartlarının daha sağlıklı işlemesi adına da çok çok önemli bir nokta olarak ön plana çıkıyor. Peki şimdi Türkiye'de planlanan kripto para düzenlemesi nasıl bir kapsamda olacak? Neler acaba kapsamda yer alacak ve diğer taraftan da nasıl bir düzenleme bekleniyor?
Tabii bas, başta bahsettiğiniz gibi yıllardır bu konuda çalışmalar sürdürülmekte ve artık son aşamaya gelindiğini biliyoruz. Burada sizin de yine söylediğiniz gibi ilk amaç bu konudaki yatırımcıların korunması. İkinci amaç da bu konuda Türkiye'nin özellikle önümüzdeki ayda da ana yine toplantısıyla gündemde olan F A T F kurallarına göre belirli bir şartları sağlayan, Sayın Mehmet Şimşek'in ifadesiyle Türkiye'nin gri listeden çıkmasını sağlayacak düzenlemelerin gelmesi. Bu neyi kapsıyor? Bu öncelikle kripto varlıkların riskli işlemlerde, illegal işlemlerde, kara para aklanması gibi işlemlerde kullanılmasının önünü kesecek düzenlemelerin olmasını gerektiriyor. Dolayısıyla ikinci amacımız da bu düzenlemelerde bir şekilde Türkiye'nin kripto varlıkları ve blockchain teknolojisini kullanılması gerektiği şekilde, potansiyelinin açığa çıkabileceği şekilde kullanılmasını sağlamak. Burada da daha önceki taslaklara baktığımızda konunun risklerinin ön planda olduğu, dolayısıyla biraz daha bir şekilde teknolojinin potansiyelinin ve bunun kullanımından ziyade bu tehlikelere çok işaret eden ve bu tehlikelere karşı fazla korunaklı bir taslak tasarıları vardı daha önceki taslaklardan bildiğimiz üzere. Artık ne mutlu ki biraz da işin üçüncü aşaması olan kripto varlık sektöründe işini iyi yapanların önünün açıldığı, buradaki teknoloji ve inovasyon açısından potansiyelin daha da iyi kendini bir şekilde gerçekleştirmesine olanak sağlayacak da bir çerçeve düzenlemenin hazırlığını görüyoruz. Bu çerçeve düzenleme sözü şu açıdan önemli. Şimdi diğer ülkelere de başta ya da Avrupa Birliği'ne baktığımızda orada çok kapsamlı bir MiCA, Market in Crypto Assets adıyla kısalttığımız MiCA düzenlemesi var. Bizim ilk etaptaki düzenlemelerimizin o kapsamda O kadar ayrıntılı olmayacağını öngörüyoruz. Bunun ilk etapta özellikle az önce söylediğimiz kriterleri yerine getiren, yatırımcının korumasını sağlayan, F A T F kriterlerinde Türkiye'nin yerinin gri listeden çıkmasını sağlayan ve bu anlamda da konunun potansiyelinin farkındalığını bir şekilde vurgulayan ve burada az önce söylediğimiz gibi işini iyi yapan projelerin, hizmet sağlayıcılarının, alım-satım platformlarının desteklenebileceği ve onların çeşitli kriterlere birlikte bir lisanslama prosedürüne sokulacağını öngörüyoruz.
Hocam bir yandan da tabii önemli bir nokta, yani özellikle Çin'de yapılan düzenlemelerle beraber, hatta orada da çok yoğun bir düzenleme e, trafiğinin de olduğunu biliyoruz bir yandan ve biraz aslında Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri de sanki Çin'den gelecek o düzenlemelerle beraber ardından atılacak adımları da biraz kararlaştıracak gibi de gözüküyor. Yani onlar biraz daha ağır ilerliyorlar. Çin'de çok detaylı bir çalışma devam ediyor gibi gözüküyor. Ne dersiniz?
Çin bir şekilde bizim Merkez Bankası dijital para projeleri dediğimiz alanda da en önce hareket eden ülke olduğu için dijital yuanın bir şekilde kripto varlıklarla etkileşimini de düzenlemek istiyor. Dolayısıyla oradaki gündem ve strateji biraz daha farklı Avrupa'dan, Amerika'dan ve Türkiye'den. E, bu, bu anlamda e, karşılaştırmak açısından ya da referans teşkil etmesi açısından ben az önce vurguladığım o MiCA dokümanını e, önemsiyorum. E, Amerika Birleşik Devletleri tarafında da e, biliyorsunuz geçtiğimiz e, günlerde S E C'nin bir e, Bitcoin Spot E T F e, onayı e, çok e, yankılandı. Bu çünkü sembolik olarak artık kripto varlıkların e, S E C gözünde bir meşruiyet kazandığını aslında göstermiş oluyor. Dolayısıyla e, ayrı bir itibar da atfediyor e, kripto varlıklara. E, bu, bu açıdan baktığımızda Amerika'daki düzenlemelerin de başta özellikle stabil coin dediğimiz değeri e, dolara endeksli e, kripto varlıklarla başladığını ama sonrasında bu E T F prosedürüyle beraber e, daha ılımlı kripto varlıklara e, bu anlamda kısıtlayıcı olmayan bir yaklaşımda seyredeceğini söylememiz mümkün. Avrupa Birliği'nin de çalışmaları bu yönde, MiCA da bu yönde. Dolayısıyla Türkiye'de bu tarafla daha uyumlu olacaktır diye öngörmemiz çok yanlış olmayacaktır. Bir de Türkiye'nin tabii çok farklı ve önemli bir potansiyeli var. O da çevre ülkeler. Çevre ülkelerde bizim bu anlamda zaten İstanbul Finans Merkezi projesiyle beraber çevre ülkelerle stratejik işbirlikleri, finansal teknoloji alanında birlikte proje geçirme planları, birlikte proje geliştirme pardon planları var. Bu anlamda da bizdeki düzenlemeler bence orta ve uzun vadede bu tarz işbirliklerinin önünü açacağı gibi çevre ülkelerinde nasıl ki biz az önce çeşitli ülkelerin mevzuatlarından referans olarak bahsettik, İyi bir düzenlemenin çıkması beklentimiz o yönde. Çevre ülkelerde de Türkiye'nin lider ülke konumunu perçinleyip bir şekilde bizim mevzuatımızın referans gösterilmesini sağlayacaktır.
Hocam tabii bu çalışmalarla beraber de bir yandan özellikle de hem I M F'ten gelen açıklamalara baktığımızda hem diğer taraftan tabii e, diğer otoritelerden gelen açıklamalara baktığımızda da bu gerçeklik yadsınamaz ve tabii e, önümüzdeki zaman diliminde de teknolojinin daha da gelişmesiyle birlikte tabii e, birbirine uyumlu çalışacak ama güvenli çalışacak da altyapıların hayata geçirilmesi büyük bir önem taşıyor. Mesela Georgieva'nın vurgularında da bu vardı. Şimdi tabii konvansiyonel bir e, ortam, o ekosistemle beraber e, daha teknolojik bir altyapının e, bir araya gelmesi, regülasyonlarla beraber yoluna devam etmesi ve bununla birlikte de e, hem tabii para trafiğinin hem de e, bütün bu aktarımlar sırasında da e, ve yatırımlar sırasında da tabii diyelim, yatırımcıların da zarara uğramaması adına da önemli bir nokta. O regülasyon meselesinden çok büyük bir e, dem vurarak yine bahsetmeye devam ediyor. Özellikle e, Georgieva gibi örneklere baktığımızda. Peki bundan sonraki aşamada özellikle de ortak atılacak adımlara baktığımızda e, I M F, E C B, F E D gibi tabii e, pek çok otoriteyi de düşünürsek eğer önümüzde nasıl bir pencere söz konusu?
Ee, bahsettiğimiz bir konu var sıkça ve vurgulamaya çalışıyoruz bunu. Kripto varlık piyasaları ve bu piyasalardaki oyuncular, bu piyasalardaki şirketler, alım satım platformları, saklama hizmetleri kuruluşları ve pek çok daha bu alanda faaliyet gösteren kuruluşlar ile sizin de yine bahsettiğiniz gibi konvansiyonel finans kuruluşları arasında hep bir mesafe, hep bir boşluk, biraz da bilinçli bırakılmış bir temkinlik hali sonucunda bir kopukluk vardı. Bu mevzuatlarla beraber hem Türkiye'de hem dünyada artık biz bu iki dünyanın, yani konvansiyonel finans dünyasının ve buradaki e, firmaların, bankaların, e, aracı kurumların ve pek çok daha e, profesyonel finans kuruluşlarıyla kripto varlık piyasalarındaki e, kurumların, kuruluşların ve projelerin birbiriyle daha yakın iletişim kurabileceği, daha kolay iletişim kurabileceği, tabiri caizse diplomatik olarak birbirini tanıdıkları bir e, devreye geçtik artık. Y- yine bahsedeceğim. S E C'nin bu E T F onayı da bunu sağladı. Çünkü artık dev e, fonlar e, ve e, kuruluşlar e, çok daha rahat bir şekilde kripto varlıkları bir yatırım aracı olarak kullanabilecek. Ama mevzu tabii sadece e, bu teknolojinin finansal boyutunda değil. E, bu teknolojide e, ortak projeler geliştirmek açısından ödemeler sisteminden başlayıp e, pek çok e, varlığın e, tokenize edilmesine e, uzanan bir yelpazede çok farklı, çok yeni ürünler geliştirmek, sahiden teknolojinin finansı dönüştürmesinin e, makul bir yolla herkesin işbirliği şeklinde e, sağlanması mümkün. Bunu göreceğiz önümüzdeki e, yıllar içerisinde. E, bu anlamda Projelerini raflarda bekleten pek çok Türkiye'de de banka var. Onların zaten yavaş yavaş projelerini açıklamaya başladığını gördük, duyduk. Bunların sayısı artacaktır. Keza dünyada da benzer diğer bankalar ve finans kuruluşları mevzuatlar sonrasında daha rahat kendi projelerini hayata geçirebildiğinde bir sonraki konu artık bu projeler birbiriyle nasıl konuşur, bu projeler birbiriyle nasıl ilerler diye bir gündemimiz olacak. Bunun da ben ümit ediyorum başta kullanıcılar ve yatırımcılar, sonrasında da bütün global finans sisteminin daha sağlıklı, daha teknolojik ve daha verimli bir şekilde işleyişi için önemli bir zemin oluşturacağını düşünüyorum.
Hocam çok çok teşekkür ediyorum ve iyi akşamlar diliyorum. Tabii bütün bu düzenlemeler, regülasyonlar ve diğer tüm atılacak adımlar da e, tüm dünyada yüz milyonlarca kişi tarafından da takip edilmeye devam edilecek. Çok çok sağ olun efendim tekrar.
İyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar.